Mustafa abiyle beraber bugün çekimleri yapıyoruz.
Allah razı olsun. Hayırlı işler Ramazan'ım. Başarılar inşallah. Ben esas oğlum sen de geldin. Burada ben her hafta geliyorum. Koyun yoğurdu alıyorum.
Evet, bu yoğurtlarımızın özellikleri neler? Sağlıklı yoğurt.
Sağlıklı, organik olması, bir de yayla yoğurdunun olması, aşağı Kurudere olsun, yukarı Kurudere, Kemerkaya'dan köylülerimiz geliyor. Şuradan buradan alacağımıza bunlar organik. Şu anda Nevzat Bey var yanımızda.
Buyurun, hoş geldiniz.
Tanıyalım abi sizi.
Nevzat Kayadeken, Özbülük.
Nerelisiniz?
Atatürk'te görev yapıyorum.
Her gün buradan yoğurt alıyorsunuz herhalde.
Aynen, aynen.
Hazır yoğurtları tercih etmiyorsunuz.
Ya yerel olmasına dikkat ediyoruz.
Evet.
Organik. İnşallah sağlığımız için de iyi olur.
Evet, teşekkür ederiz abi. Ablam kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizi tanıyalım.
Benim Elvide Güner.
Nerelisiniz?
Kurudereli, aşağı Kurudere.
Yoğurtlar oradan geliyor herhalde.
Evet, oradan geliyor.
Nasıl yapılıyor peki? Bir aşamalarından belirtelim. Yoğurt nasıl oluyor?
Vallahi sütü sobada kaynatıyoruz. Kovalara bölüyoruz, çalıyoruz, buraya getiriyoruz.
Yani bir yoğurdun işlemi ne kadar sürüyor? Mesela bir saat mi, 2 saatte mi oluyor?
Yok, 3 saatte. Soğuyor, 4 saatte dinleniyor.
Günlük geliyor herhalde yoğurtlarınız.
Evet, günlük.
Yaylada koyunları var yaylada.
İnek yoğurdu. Evet. Peki, teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diyoruz, hayırlı işler diliyoruz.
Genelde aşağı Kurudere, Kemerkaya.
Aynen. Evet.
Oradan geliyor. Her hafta buraya yoğurt getiriyorsunuz.
Getiriyoruz.
Organik.
Yoğurdu var herhalde.
Aynen. Koyun da var, inek de var.
Peki koyun yoğurduyla inek yoğurdunun arasındaki özellikleri belirtelim. Nasıl, hangisi doğal oluyor, hangisi daha iyi oluyor?
Vallahi ikisi de doğal bence yani.
Hangisini tercih etmemizi istersiniz?
Vallahi bizim için fark etmez yani.
Biraz koyun yoğurdu tabii sütü bakımından pahalı olduğu için
Tabii koyun yoğurdu. Tabii.
Fiyatlar nasıl?
Koyun yoğurdunun ben 3 kilosu, 3,5 kilosu 80 lira. 2 kilosu 50 lira.
İnek yoğurdumuz.
45 lira.
Evet.
5 kiloluk 45 lira.
5 kilolu 45 lira.
Teşekkür ediyoruz amcam. Hayırlı işleriniz olsun.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hacı anne kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Hacı anne seni tanıyalım. İsminiz?
Zeynep Tuvan.
Nereden geliyorsunuz?
Emirdağ'ın köyü.
Evet. Peki neler satıyorsunuz hacı anne? Peynir de sizin.
Süt satıyor.
Peynir senin mi? Kendin mi yapıyorsun? Kendin üretiyorsun.
Kendim yapıyorum.
Sütleri var.
Koyun var. Sütler var.
Tereyağı getiriyor.
Kese yoğurdu var herhalde. Doğal. İnek sütü var.
İnek sütü.
Peki hayırlı işler diliyoruz Hacı yengem. Kolay gelsin. Hayırlı günler.
50 senedir satıyorum.
Emekli olamadım.
Emekli olamadık. Aşağı Kurudere'den 50 yıldır diyor yoğurt getiriyorum pazara. Hala diyor ne sigortam var ne bir şeyim var, emekli olamadım diyor.
İnşallah Hacı anneye emekli olur inşallah.
Olun bakalım olun inşallah olun. Bunlar hep inek yoğurdu mu koyun yoğurdu mu?
İkisi ne ikisi koyun.
Bu koyun yoğurdu. Bunlar süt. Süt ne kadar?
Süt 40 lira 5 kilo.
Sütü.
Mecbur kendin sağıyor. Tamam tamam. Çok sağ ol. Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin.
Hadi Allah sağlık sıhhat versin.
Hadi.
Hayırlı günler dileriz.
Allah razı olsun.
Sağ ol abi.
Sağıyoruz, katkısız. İnekten sağıyoruz, kaynatıyoruz.
Evet.
En geç altta kalıyoruz.
Evet.
5,5 6 kilo.
Peki hayırlı işler diliyoruz abla.